Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar, İsrail-Filistin gerginliği ile ilgili yazılı bir basın açıklaması yaptı. Cuma Nacar açıklamada şöyle dedi. Kalıcı bir barış için İsrail Siyonizm'den, Hamas şiddetten vazgeçmelidir. Derhal ateşkes ilan edilmelidir. 7 Ekim 2023'teki Hamas'ın saldırısına İsrail savaş durumuna geçerek çok sert cevap verdi. Her iki taraftan da çok sayıda insan hayatını kaybetti. İsrail'in bazı Yahudilerin ve Yahudi toplulukların karşı çıkmasına rağmen 1948'den beri ısrarla sürdürdüğü Birleşmiş Milletler kararlarını uygulamama inadı ve yayılmacı Arz-ı Mev'ud, Nil'den Fırat'a Siyonist hastalıklı yapısı tedavi edilmelidir. Hamas gerginlikten beslenme tutumunu bırakmalıdır. Türkiye bu barışa rehberlik edebilecek yetkinlikte, diplomatik geçmişe ve misyona sahiptir. İsrail yayılmacı politikalarından vazgeçmelidir. Egemen Filistin devleti kurulmalıdır. Her iki tarafta saldırıları derhal durdurmalıdır. Filistinlileri yok oluşu götüren sürece dur denilmelidir. İsrail derhal 1967 öncesi sınırlarına çekilmelidir.